Bitcoin'in şu anki konumuna baktığımızda yükselen trendinden ve aynı zamanda talep bölgemiz olan yeşil kutudan ufak bir tepki alıp yönünü yukarı çevirdiğini görüyoruz. Önünde 47.000 direnci bulunmakta. Bu direnci kırıp üzerinde mum kapattığı zaman 49.371 seviyesine, yani şu şekilde bir hareket söz konusu olabilir arkadaşlar. Daha sonra bir günlük grafiğine baktığımızda ise şunu şöyle kaldıralım. Kırmızı kutu yani 50.700 ve 52.000 seviyesi bizim için çok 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 önemli bir dirençtir arkadaşlar. Burayı kırdığımız zaman hedeflerimiz sırasıyla 55.300, 58.360 ve 63.300 seviyelerine doğru yol alacaktır. Fakat benim beklentim bu dirence gelip tekrar ufak bir tepki ya da şu şekilde bir tepki alıp yönünü tekrar yukarı çevirmesi olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde daha sağlıklı bir yükseliş görebiliriz.